Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 4. sınıf fen bilgisi, benim tabii ki de Elif Feyza'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 4. sınıf fen bilgisinden işleyeceğiz. Ve tam 4 tane konu işleyeceğiz. Çok bir şey yapamadık bugün sizlerle. O yüzden 4 tane çeşitimiz var. Çok da az sorularımız var ama sizinle bununla çalışacağımıza eminim. Devam edelim. Hemen bilginizi okuyalım. Bilgi de bize ne vermiş? Kuvvet ve çek, yani çekme ve itme kuvvetini işleyecekmişiz. Besinleri, dünyanın dönüşünü ve kayaçları işleyecekmişiz. O zaman hazırsak 4. sınıf fen bilgisine başlayalım. Çünkü çok uzatmadan lafımızı hemen başlamak istiyorum. O zaman hazırsak başlayalım. Evet. Evet. Dünyanın dönüşü. Evet, bize burada Melis'ciğimiz bir tane soru vermiş. Bunun ismi Melis arkadaşlar, şöyle. Şurada da Ponçik var. Hemen Ponçik'in sözüyle başlayalım. Dünya kendi ekseninde nasıl döner diye sormuş. Hemen soru işaretimizi koyalım. Melis ne cevabı vermiş? Dünya kendi ekseni etrafından batıdan doğru döner. Ponçik bunu hayal eder misin demiş. Ponçik de bu dünyayı, kocaman dünyayı hayal ediyor. Ponçik'in. Şimdi burası, bu taraf bildiğiniz gibi batı. Bu taraf ise doğu. Şu kocaman dünyanın bu taraftan başlıyor. Dünya batıdan şöyle doğuya doğru yani. Bakın burada ya. Mesela diyelim bir tane nokta. Ne yapıyor? Bu tarafa doğru gidiyor. Sonra bu tarafa doğru devam ediyor. Ve doğuya gelmiş oluyor. Batıdan başladı. Doğuya gitti. O zaman batıdan başlar. Batıdan. Evet, sorularımıza dönelim. Aşağıdaki boşlukları tamamlayınız yukarıya göre demiş. Yukarıda bize neler vermiş? Batıdan doğuya demiş. Dolanma demiş. Dönme demiş ve 24 saat demiş. Hemen yapalım. Dünya nokta noktadan nokta noktaya doğru döner. Neye doğru döner? Bak dedik, batıdan doğuya doğru döner. O zaman ne yazıyoruz? Hemen yazalım. Batıdan yazmış. Doğuya. Batıdan doğuya doğru döner. Hemen devam edelim. Dünya güneşin etrafında nokta nokta yapar. Bakın şöyle yapalım. Şuraya bir tane dünyamız var. Böyle işte böyle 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 böyle. Sonra böyle bir güneş. Şimdi Dünyamızın iki çeşit hareketi vardı biliyorsunuz değil mi? Dönme ve dolanma işte. Dolanma. Şimdi dünya güneşin etrafında bu şekilde dolanır. Ya şurada dünya var mesela. Şuradan başlıyor şöyle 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 dolanıyor. Kendi ekseni etrafında ise şu şekilde doğru dönüyor. Şuradan başlıyor şöyle şöyle. Hem dönerken kendi ekseninde hem de güneşin etrafında dolanıyor. Bu yüzden buraya dolanma diyoruz. Ve hemen bakıyoruz dolanmayı ve batıdan doğuya eliyoruz. Ne diyor sıradakine? Dünya kendi ekseninde nokta nokta yapar. Ne demiştik? Dünya kendi ekseninde dönerken güneşin etrafında dolanıyor ve dönüyor. Bu yüzden de buraya dönme gelir. Yine dönme de gitti. Birazcık garip yazdım arkadaşlar. Dünya ekseninde nokta noktada tamamlar. 24 saatte tamamlar. 24 saatte. Hemen yine de bunu eledik. Ve dünyanın dönüşünü bitirdik. Çünkü çok az bir şey yazdık. Dünyamız dönüş dönüş dönüş. Evet, sıradakimize geçelim. Şimdi kuvvet, itme ve çekmeyi bakacağız. Evet, bize ne göstermiş? Burada Melis bir tane kutu var. Kocaman bir kutu. Büyük bir kutu. Melis buradan ipi bağlamış gördüğünüz gibi. Şöyle yeşille göstereyim görünüyorsam. Sonra kendisi bunu ne yapıyor? Kendisine doğru çekme hareketi yapıyor. Ponçik ne yapıyor? Melis'e doğru itiyor. Yani it derken M ekliyorsun, itme. Çek Melis, çek Melis, çek, çek, çek derken M ekliyorsun. Bakın Melis'e çek diyorsun. Sonra da M'yi getiriyor o da. Çek M oluyor. Sonra diyorsun ki Ponçik'e it Ponçik. O da diyor ki M, itme. <laughs> Evet, okuyalım. Bir kişinin bir şeyi yukarıya atarsa ne olur? Diyelim bu top kocaman bir top, işte şöyle boyayalım. İşte bu topu ben şöyle işte şöyle çok çirkin oldu, boş verin. İşte böyle yukarıya doğru attım. Aşağıya düşerken hızlanmaz arkadaşlar. Yukarıya çıkarken hızlanıyor. Yukarıya çıkarken yavaşlıyor. Aşağı inerken de hızlanıyor. Bu yüzden ne diyoruz? Hızlanır.
Ve burada yine de gidiyoruz. Bakın çekme ve itme. İtiyorsun, çekiyorsun. Bunu sakın unutmayın. Şu görselde hatırlayın. Hatta bir yere çizin, size bekliyorum. Evet arkadaşlar, siz kesinlikle çizmişsinizdir. Benim vaktim yok. Yani durduramayacağım. Siz durdurup videoyu bunu yapabilirsiniz. Ve şimdi sıradakine geçiyoruz. Son bir tane kaldı. Bunu da yapıyoruz. Yani iki tane kaldı da bunu yapınca bir tane kalıyor. Kayaçlar. Kayaçlara geldik. Burada bize örnekler vermiş. Bir tane böyle kocaman bir kayaç. Ne demiş burada bize? Bir tane elmas bir kolye vermiş. Elmastan bakın şurada görün. Sonra bize bilezik vermiş. Bakın altından şöyle kadın kolunu geçirmiş ve bilezikler takmış böyle. Tam 1, 2, 3 tane. Sonra elektrik direği. Bu da yine elektrik direklerini vermiş. Elektrik direği neyden oluşur? Kömür, bilezik, altın. Kolye deyince altın da olabilir ama elmastan olduğu için elmas. Şimdi sorulara geçelim. Burada bir tane bize kömür vermiş, elmas vermiş ve altın vermiş. Altın, elmas ve kömür. Bakın elmas şu şekilde aynı. Altın aynı. Kömür böyle aynı. Acaba bize burada ne bahsetmek istiyor? Birinci soruda elmas nokta nokta yapımında kullanılır. Burada sorular vermiş. Buna göre yapacağız. Bilezik, elektrik direğinde kolye. Bakın burada yine de kolye vermiştim. Bakın bize neyi anlatmak istiyor? Burada ipuçları vermiş bize. Burada bir tane kayaç vermiş şunlara göre. Hemen devam edelim. Altın nokta nokta yapımında kullanılır. Bilezik, kolye de yapımında kullanılır da daha çok şeyde kullanılır ama biz bilezik yazacağız. Bize bilezik vermiş. Bilezik ve kömür nokta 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 yapımında kullanırız. Son bu kaldı zaten. Bunu ve bunu eledik. Elektrik üretiminde şöyle sığmadı. Buna da geçiyoruz ve bitti. Evet, bu da son besinler arkadaşlar. Besinlere geldik.
Burada bize şeyler vermiş. Yapıcı onarıcı vermiş. Düzenleyici vermiş. Enerji vermiş. Enerjide karbonhidratlar var. Düzenleyicide yağlar, su ve vitamin var. Yapıcı onarıcıda da protein var. Proteine örnek et, süt, yumurta. Düzenleyicide yağlar, su, vitamine göre mısır yağlar. Akarsu, sular. Elmada vitamin. Biliyorsunuz şöyle bir vitaminde A vitamini, B vitamini, C vitamini, D vitamini olabilir. 4 tane vitaminimiz var. Biri A vitamini, biri B vitamini, biri C vitamini ve D vitamini. Bana göre C vitamini daha önemli arkadaşlar. Tabii hepsi de önemli de o da önemli. Buğday yine karbonhidratlara, yani enerjideki karbonhidratlara örnekte buğday, pirinç, tahıl vermiş. Sonra ne diyor? Yapıcı onarıcı olarak örnek veriniz diyor. Hemen kalemimizi değiştirelim. Hemen verelim. Yapıcı onarıcına örnek. Bakın burada demişti. Evet, süt ve yumurta olacak. Ben yazmıyorum. Hayvan yağlarına örnek veriniz. Hemen gidip mısır yazalım hocam. Mısır. Hayır arkadaşlar, ne mısırı ne mısırı. Bize hayvana, yağlara örnek bir şey dememiş. Hayvana örnek yumurta mesela hayvandan, et şeyden, ona göre dememiş. Hayvan yağlarını mesela hayvan olarak et bir hayvan ürünü değil mi? Bakın inekte et var mesela. İnek. Mesela bu et diyelim nasıl bir şey? Yağlı bir şey. O yüzden et olur. Hemen et yazalım. Sonra balık yağlı. Balık yine. Balık ve peynir. Daha çok şey var. Biz bu kadarını yazsak yeter. Tavuklar ne yapar? Örnek veriniz. Tabii ki de yumurtlar. Bakın burada inek de süt yapıyor. Onlar da yumurtluyor. Süt. Sarıyla belli etmiştim. Gözükmemiş. Süt. Ve elde etmiş oluruz. Evet arkadaşlar, bugün dersimizde 4. sınıf fen bilgisi. Elif Feyza'nın kanalına, yani benim kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.